Beyler, hiç kendinizi nihayetinde şansın sizin lehinize döndüğü bir yeri hayal ederken buldunuz mu? Kadınların sadece erkeklerden fazla olduğu değil, aynı zamanda sizin gibi biriyle bağlantı kurmak için gerçekten istekli oldukları bir dünyayı düşünün. Afrika'daki benzersiz, tamamen kadınlardan oluşan topluluklardan Monaco'nun nefes kesen lüksüne kadar bu destinasyonlar keşfetmeye, etkileşime geçmeye ve belki de kalıcı bir romantizm bulmaya hazır olan bekar erkekleri kendine çekiyor. Unutulmaz bir yolculuğunuzun nereye gidebileceğini merak mı ediyorsunuz? O halde bizi izlemeye devam edin çünkü bu videoda kadınların gerçekten sizin gibi erkekler aradığı 10 ülkeyi sayıyoruz. Güneşli Saru çayırlarında yer alan huzurlu bir köy, burada kahkahalar yankılanır ve yaşam filizlenir. İşte burası Umoja, kadınların hayatlarını yeniden kazandığı ve olağanüstü bir şey yarattığı bir yer. 1990 yılında 15 cesur kadının büyük zorlukları aşarak kurduğu Umoja sadece bir köy değil. Bu dayanıklılığın ve güçlenmenin bir sembolü, eşitsizlikten kaçan kadınlara umut veriyor. Umoja, kadınların özgürce geliştiği, potansiyellerini kısıtlayan toplumsal normlardan uzak bir topluluk. Burada yaratıcılığı, cesareti ve işbirliğini teşvik eden bir alan inşa ettiler. Bu kadınlar, erkek egemen bir kültürde böyle bir topluluk inşa etme zorluklarıyla nasıl yüzleşiyor? Sadece hayatta kalmakla kalmadılar. Aynı zamanda geliştiler. Umoja'nın kadınları hikayelerini yansıtan muhteşem takılar yapıyor ve topluluğu desteklemek için bu eserlerini satıyorlar. Kadın haklarını savunuyorlar, eşitlik ve değişim için yorulmadan çalışıyorlar. Köy lideri Rebecca Lolosoli güç ve vizyonu temsil ediyor. Dışsal zorluklara rağmen diğerlerini cesaretlendiriyor. Bu küçük topluluk nasıl böyle gelişen bir toplum inşa etmeyi başarıyor? Umoja sadece bir köy değil, birlikte zorlukların üstesinden gelmek için birleşen kadınların neler başarabileceğinin bir kanıtı. Savunmasızları korumaktan sürdürülebilir bir gelecek yaratmaya kadar toplu güçleriyle kaderlerini yeniden şekillendirdiler. Dünya Umoja'dan hangi dersleri öğrenebilir? Onların çığır açan modeli hala geleneksel normlara bağlı olan yerlerde değişim ilhamı verebilir mi? Umoja'ya adım atmayı, bu ilham verici kadınlarla tanışmayı ve yaşamlarını birinci elden görmeyi hayal edin. Ne gibi içgörülerle ayrılabilirsiniz? Umoja'nın kadınları dünyalarını sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyor.
Umoja'nın ilham verici hikayesini keşfettikten sonra şimdi Kuzey Avrupa'nın küçük ama büyüleyici ülkesi Letonya'ya yolculuk ediyoruz. Burada dikkat çekici bir cinsiyet dengesizliği, yaratıcı ve alışılmadık sosyal yaklaşımlar hakkında tartışmalara yol açtı. Letonya'da her 100 kadına sadece 85 erkek düşüyor. Bu durum erkeklerin 10 kadına kadar eşe sahip olmasına izin veren bir yasa hakkında tartışmalara bile yol açtı. Peki bu durum nasıl ortaya çıktı? Letonya'daki cinsiyet dengesizliğinin kökleri İkinci Dünya Savaşı'na kadar uzanıyor. O zaman birçok erkek ayrıldı. Hala yıllar sonra bu durumun etkisi devam ediyor ve kadınların uyumlu partnerler bulma şansını azaltıyor. Letonyalı kadınlar zeka, kültürel gurur ve dayanıklılıklarıyla tanınırken anlamlı ilişkiler kurma çabalarında benzersiz zorluklarla karşılaşıyorlar. 2024 yılına ait Letonya'nın demografik raporlarına göre ülke Avrupa'daki en önemli cinsiyet dengesizliklerinden birini yaşamaya devam ediyor. Erkeklerden yaklaşık 140 bin daha fazla kadın var. Bu birçok kadının asla evlenemeyeceği anlamına geliyor. Sonuç olarak erkeklerin birden fazla eşe sahip olmasına izin verme tartışmaları 10 kadara kadar yaygın hale geliyor. Letonya'nın cinsiyet dinamikleri toplumların bu dengesizliklere nasıl uyum sağladığını gösteriyor. Erkekler için fırsatlar cazip görünse de başarılı bir şekilde yönlendirmek için kültürel anlayış ve karşılıklı saygı gerektiriyor. Letonyalı kadınlar yabancı erkeklerle tanışmak için her şeyden çok istekli. Bekar erkekler için bu Letonya'da aşkı keşfetme ve şansınızı deneme fırsatı olabilir. Kim bilir, belki burada ruh eşinizi bile bulabilirsiniz. Bu ülkeye hayran kaldıysanız beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve heyecan verici içeriklerimizden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli ve her beğeni ve abonelik devam etmemiz için bize ilham veriyor. İçtenlikle teşekkür ederiz. Aşk için neyi feda edersiniz? Belarus'ta bir partner bulmak, lotoyu kazanmak gibi hissedilebilir ancak bağlılığın maliyeti sizi şaşırtabilir. Belarus, güzellik ve zekanın iç içe geçtiği bir ülke. Buradaki kadınlar, klasik Slav zarafeti, ince figürleri, çarpıcı elmacık kemikleri, açık tenleri ve büyüleyici gözleriyle tanınır. Ancak çekicilikleri yüzeyde kalmaz.
Belaruslu kadınlar hükümet, akademi ve sanat gibi alanlarda önemli roller üstlenerek topluma katkıda bulunurlar. Güzellik ve parlaklık kombinasyonları onları hayat partneri olarak son derece arzu edilen kılar. Yine de bu olağanüstü kadınlar ülkenin cinsiyet dengesizliğinin getirdiği sorunlarla yüzleşiyor. 2024 verilerine göre Belarus'ta her 100 kadına sadece 87 erkek düşüyor. Bu en azından 1300 kadın için partner bulma şansının kalmadığı anlamına geliyor. Bu durum ülkenin sosyal ve kültürel dinamiklerini derinden etkiliyor. Bu sorunu ele almak için Belarus hükümeti nüfusunu ve kültürel mirasını korumaya yönelik katı politikalar uyguladı. Yabancı biriyle evlenmek isteyen her Belaruslu kadının öncelikle resmi onay alması gerekiyor. Ayrıca bu olağanüstü kadınlardan biriyle evlenmek isteyen bir yabancı erkeğin kendi vatandaşlığından feragat etmesi ve Belarus vatandaşlığını kabul etmesi gerekiyor. Bu düzenlemeler ülkenin geleceğini korumayı amaçlarken yurt dışında aşk arayan kadınlar ve onlarla bir hayat kurmak isteyen yabancı erkekler için zorluklar yaratıyor. Bu durum diğer ülkelerden gelen bekar erkekler için benzersiz bir senaryo oluşturuyor. Belarus, zeki, yetenekli ve nefes kesici kadınlar sunuyor. Ancak kültürel gurur ve hükümet kısıtlamaları burada ilişkileri özellikle karmaşık hale getiriyor. Peki ya siz bir Belaruslu güzelle evlenmek için vatandaşlığınızı feda eder misiniz? Eğer cevabınız evet ise 2 numarayı yorumlayın. Hayır ise 4 numarayı yorumlayın ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Büyüleyici Belarus'un güzelliğini ve kültürel gururunu geride bırakarak şimdi dayanıklılığın ön planda olduğu bir ulusa adım atıyoruz. Zengin kültürel geçmişi ve azimli insanlarıyla tanınan Ukrayna, modern döneminin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. 2024 yılı itibarıyla Ukrayna'nın nüfusu yaklaşık 29 milyona düşmüş durumda. Bu 1991'deki nüfusunun neredeyse yarısı. Süregelen çatışma günlük yaşamı dönüştürdü, özellikle de Ukraynalı kadınlar için. Bu kadınlar geleneksel olarak erkeklerin üstlendiği rolleri üstlenerek olağanüstü bir güç ve uyum gösteriyorlar. Savaş belirgin bir cinsiyet dengesizliği yarattı. Her 1000 kadın için sadece 860 bir erkek var. Çalışma çağındaki birçok erkek askere çağrıldı ve bu durum kadınların evde ve cephede önemli sorumluluklar üstlenmesine neden oldu.
Şu anda Ukrayna'nın silahlı kuvvetlerinde 60 binden fazla kadın görev yapıyor. Bunlardan 5 bini savaş ekipmanını kullanıyor. Sadece 2024 yılının Ocak ayında Savunma Bakanlığı kadınlar için tasarlanmış 50 bin üniformayı dağıttı. Bu ulusal savunmadaki artan varlıklarını yansıtıyor. Askeri alanda ötesinde Ukraynalı kadınlar geleneksel olarak erkeklerin hakim olduğu alanlarda da başarılı oluyorlar. Yüzlercesi zorlu koşullarda ağır ekipman kullanarak madencilik yapıyor. Kadınlar Ukrayna'nın 360 bin küçük ve orta ölçekli işletmesinin yarısından fazlasını yönetiyor. Bu başarılar kriz zamanında normları sorgulama ve sınırları aşma kararlılıklarını yansıtıyor. Başarılarına rağmen Ukraynalı kadınlar büyük zorluklarla karşılaşıyor. Cinsiyet dengesizliği birçok kadının partner bulmasını giderek zorlaştırıyor ve bu mücadele ekonomik zorluklar ve duygusal baskılarla daha da yoğunlaşıyor. Yine de geleneksel rollerle genişleyen sorumluluklarını dengeleyerek çevrelerindeki değişen gerçekliklere uyum sağlamaya devam ediyorlar. İnanılmaz zorluklar karşısında Ukraynalı kadınlar kararlılıklarını koruyor. Güzellikleri, Slav ve Avrupa özelliklerinin muhteşem bir birleşimi, cesaretleri, dayanıklılıkları ve merhametleriyle eşleşiyor. Peki, Ukrayna'nın kadınları aradığınız güç ve zarafet karışımını temsil ediyor olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ya Rusya'nın cinsiyet dengesizliğinin sırrı biyolojide değil de bir kültürel simge olan vodka'da saklıysa? Zengin tarihi ve canlı kültürüyle tanınan Rusya, aynı zamanda sert bir gerçeklikle de yüzleşiyor. Aşırı alkol tüketimi demografisini derinden etkiledi. 2036 yılına kadar 10 milyonun üzerinde Rus kadının bekar kalması bekleniyor. Bu cinsiyet dengesizliği genç yetişkinlikte belirgin hale gelirken yaş ilerledikçe daha da belirginleşiyor. Önemli bir faktör yüksek alkol tüketim oranıdır. Bu erkek ölüm oranlarını artırarak birçok kadının partner bulmasını zorlaştırıyor. 2024 itibarıyla Rusya'nın erkek kadın oranı güncellenmiş Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre her 100 kadına yaklaşık 86 erkek düşüyor. Bu dengesizlik 40 yaş üstü bireyler arasında özellikle çarpıcıdır. 60 yaşına gelindiğinde kadınlar yaş gruplarının neredeyse 3'te 2'sini oluşturarak alkol kullanımına bağlı sağlık sorunlarının uzun vadeli toplumsal etkilerini vurgulamaktadır.
Vodka, Rus kültürüne derinlemesine işlenmiş bir unsurdur ve bu hikayede merkezi bir rol oynar. Yıllık alkol tüketimi 2013'te kişi başı 18 litreden 2018'de 10,3 litreye düşmesine rağmen ülke hala alkolle ilgili sağlık sorunlarıyla önemli zorluklarla karşı karşıya. Her yıl yaklaşık 50 bin alkolle ilgili ölüm rapor ediliyor. Bu ailelerde ve topluluklarda derin yaralar açıyor. Bu zorluklara rağmen Rus kadınları dünya genelinde dayanıklılıkları, zekaları ve çarpıcı güzellikleriyle kutlanıyor. Bilim, edebiyat ve sanat gibi alanlarda başarılı olan bu kadınlar, bağımsızlık ve geleneksel değerlerin eşsiz bir karışımını temsil ediyor. Bu da onları hem ilham verici bireyler hem de değerli hayat partnerleri haline getiriyor. Rusya'nın cinsiyet zorluklarını ve kültürel inceliklerini geride bırakarak şimdi aşkın ve ailenin sahneye çıktığı Macaristan'a dönüyoruz. Burada bu durum gerçekten benzersiz bir şekilde gerçekleşiyor. Bir aile kurmanın sadece duygusal bir sevinç getirmediği, aynı zamanda finansal ödüller de sağladığı bir yeri hayal edin. Macaristan'da bu vizyon, çiftlerin yerleşmesini ve ailelerini büyütmelerini teşvik eden ulusal politikalar sayesinde bir gerçeklik. Peki bu nasıl çalışıyor ve yurt dışında aşk arayan bekar erkeklere ne fırsatlar sunuyor? Macaristan, Avrupa'nın çoğu gibi düşen bir doğum oranı ve nüfus sorunlarıyla karşı karşıya. Bu durumu ele almak için Macar hükümeti çiftleri yerleşmeye ve ailelerini büyütmeye teşvik eden aile odaklı politikalar geliştirdi. 40 yaş altındaki kadınlar ilk kez evlenirken 34 bin dolar tutarında faizsiz bir kredi alıyorlar. İşte heyecan verici kısım. Eğer 3 çocukları olursa kredi tamamen affediliyor. Birden fazla çocuğa sahip aileler, büyüyen ihtiyaçları için daha büyük bir araç satın almak üzere 8.400 dolara kadar sübvansiyonlardan da yararlanabiliyor. Ancak destek burada bitmiyor. 4 veya daha fazla çocuğa sahip kadınlar, aileler için uzun vadeli mali güvenliği sağlamak amacıyla ömür boyu vergi muafiyeti kazanıyorlar. Bu girişimler aşk ve istikrar için destekleyici bir ortam yaratmanın yanı sıra Macaristan'ı kalıcı ilişkiler arayanlar için öne çıkan bir destinasyon haline getiriyor.
Bu olağanüstü politikaların ötesinde Macar kadınlar kendi benzersiz cazibelerini getiriyor. Doğal güzellikleri, zekaları ve duruşlarıyla tanınan bu kadınlar, yüksek eğitimli, genellikle çok dilli ve çok kültürlü ortamlarda rahatça hareket edebiliyorlar. Kariyerlerinde başarılı olsunlar ya da ailelerini beslesinler, bağımsızlık ve geleneksel değerler arasında etkileyici bir denge kuruyorlar. Bu da birçok kişi için büyüleyici bir özellik taşıyor. Macaristan'ın hükümet desteği ve kültürel cazibesi anlamlı bağlantılar kurmak isteyen bekar erkekler için ilginç bir fırsat sunuyor. Gerçekten de Macaristan kaçırmak istemeyeceğiniz bir destinasyon. Rusya ve Letonya arasında yer alan Estonya, dokunulmamış doğal güzellikler ve son teknoloji yeniliklerle dolu bir ülke. Ancak bu Baltık ulusunu gerçekten farklı kılan, kadınların erkeklerden fazla olduğu ve belirli topluluklarda kadınların liderlik yaptığı sosyal dinamiklerdir. Böyle ilginç yerlerden biri, Kadınlar Krallığı olarak adlandırılan Kihnu Adası'dır. Burada erkekler nadiren görülür. Peki bu ada böyle farklı bir yaşam tarzını benimsemeye nasıl geldi ve Estonya'nın kültürünü keşfedenler için ne kadar ilginç? Kihnu Adası'nın matriarkal gelenekleri yüzyıllar öncesine dayanıklılık ve gereklilikle kök salmıştır. 19. yüzyılda adadaki erkekler genellikle ailelerini desteklemek için uzun balıkçılık gezilerine çıkıyordu. Onların yokluğunda kadınlar her şeyi yönetiyordu. Çocuk büyütmekten ev idaresine ve kültürel gelenekleri korumaya kadar. Zamanla kadınlar liderlik rollerini üstlenerek etkilerinin merkezi olduğu bir toplum inşa ettiler. Bugün Kihnu kadınları bu olağanüstü mirası sürdürmeye devam ediyor. Günlük yaşamı yönetiyor, kültürlerini kutlayan canlı festivaller düzenliyor ve gururla geleneksel el yapımı giysiler giyiyorlar. Bu giysiler hem gururu hem de kimliği simgeliyor. Bu gelenekler UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanınarak küresel önemlerini vurguluyor. Adada kadınlar yaşamın hemen hemen her yönünü yönetiyor. Bu da kadınların güç ve zarafetle liderlik yaptığı bir topluma nadir bir bakış sunuyor. Bu güçlendirme hissi Kihnu'nun ötesine, ana Estonya'ya da yayılıyor. Estonyalı kadınlar zeka, güzellik ve bağımsızlıklarıyla tanınır. Neredeyse 2/3'ü üniversite diplomasına sahip ve bu da onları dünya genelindeki en yüksek eğitimli kadınlar arasında yer alıyor.
Kadınlar aynı zamanda ülkenin iş gücünün %60'ından fazlasını oluşturuyor ve Estonya'nın modern geleceğini şekillendirmede kritik bir rol oynuyorlar. Estonya, güçlendirilmiş kadınların gelenekleri modern değerlerle harmanladığı bir kültürü deneyimleme fırsatı sunuyor. Bu da gerçekten olağanüstü bir şey arayanlar için ilham veriyor. Neredeyse 3 milyon kilometrekarelik bir alanı kaplayan Kazakistan, geniş bozkırları, görkemli dağları ve sonsuz çölüyle bir yer. Doğu Avrupa'nın Batı Asya ile buluştuğu bir yer. Bu benzersiz coğrafi karışım, kadınlarının güzelliğinde de yansıyor. Çekici özellikleri Avrupa ve Asya mirasının bir uyumunu yansıtıyor. Zeytin tonlu tenleri, büyüleyici badem şekilli gözleri ve doğanın manzaralarını yansıtan sakin bir zarafetleri var. Ancak bu cazibenin altında hangi zorluklar yatıyor? Dünyanın 9. en büyük ülkesi ve Orta Asya'nın en zengin ülkesi olan Kazakistan, dikkat çekici bir demografik zorlukla karşı karşıya. Cinsiyet dengesizliği. Her 1000 kadına sadece 944 erkek düşüyor. Bu, birçok Kazak kadının anlamlı ilişkiler kurmasını zorlaştıran geleneksel sosyal dinamikleri bozuyor. Zeka, çok dilli olma ve güçlü kültürel kökleri olmasına rağmen birçok Kazak kadın evlilik konusunda zorluklar yaşıyor. Geçmişte çocuk evlilikleri ve gelin kaçırma gibi uygulamalar toplumsal normları şekillendirmişti. Ancak yasal reformlar bu gelenekleri yasakladı. Yine de cinsiyet dengesizliği yeni çatışmalara yol açtı ve bazı bölgelerde çok eşliliğe olan talep artıyor. Son veriler toplumsal refahı artırmanın öncelik olduğunu gösteriyor. Hem hükümet hem de topluluklar herkes için daha güvenli ve daha adil bir toplum yaratmaya çalışıyor. Aynı zamanda Kazakistan'ın kültürel gelenekleri de evrim geçiriyor. Bir zamanlar Kazak kültürünün bir simgesi olan görkemli çok günlük düğünler giderek modern Avrupa tarzı törenlerle yer değiştiriyor. Bu değişim ülkenin zengin mirasını onurlandırırken ilerici bir bakış açısını benimseme yeteneğini yansıtıyor. Kazakistan, güzellik, zeka ve gelenek dengesini kuran kadınlarla tanışma fırsatı sunuyor. Ancak gerçek bağlantılar kurmak için benzersiz kültürel dinamiklerini anlamak önemlidir. Doğu ve Batı'nın bu uyumlu birleşimi, kendi romantik maceranızı yaşamanız için mükemmel bir arka plan olabilir.
Nepal, nefes kesen Himalaya zirveleri ve zengin kültürel mirasıyla tanınan bir ulus. Burada güzellik çoğu zaman derin zorlukları gizler. Yüksek dağların ve kadim geleneklerin ardında, özellikle Brucha gibi daha küçük kasabalarda birçok kadın için günlük gerçeklik yatar. 2024 yılı itibarıyla Nepal'in erkek kadın oranı her 1000 kadına sadece 878 erkek düşecek şekilde düşmüştür. Bu, kadınların partner bulma veya geleneksel ilişkileri sürdürme çabalarında benzersiz zorluklar yaratmaktadır. Bu demografik dengesizlik, ekonomik zorluklar ve toplumsal faktörler tarafından şekillendirilmiştir ve Nepal kadınlarının olağanüstü dayanıklılığını ortaya koymaktadır. Nepal'in ekonomik zorlukları bu dinamiklerde önemli bir rol oynamaktadır. Yaklaşık %46 işsizlik oranıyla iş gücü göçü hayatta kalmak için bir zorunluluk haline gelmiştir. Nepal nüfusunun üçte biri Orta Doğu'da iş bulmak için ülkeyi terk etmiştir. Bu göçler genellikle uzun süreli ayrılıklara yol açar. Kocalar yılda bir kez veya bazı durumlarda 6 yılda sadece 2 kez eve döner. Bu yokluklar kadınların haneleri yönetmek, çocukları büyütmek ve uzun mesafeli ilişkilerin duygusal yükünü taşımak zorunda kalmasına neden olur. Böyle bir zorluğun üstesinden gelirken Nepal kadınları olağanüstü bir dayanıklılık ve güç sergiliyor. Günleri su taşımak, mahsul toplamak ve küçük işletmeler yürütmek gibi görevlerle dolu. Tüm bunları sarsılmaz bir kararlılıkla gerçekleştiriyorlar. Hayatları zorluklar içinde bile umut ve anlam bulmaya devam ettiklerinin bir kanıtıdır. Badem şekilli gözlerinin güzelliği sadece fiziksel zarafeti değil, aynı zamanda hayranlık uyandıran içsel bir gücü de yansıtır. Nepal kadınları için aşk ve evlilik, değerleri ve kültürel kimlikleriyle derinlemesine bağlıdır. Toplumsal ve kişisel zorluklara rağmen sadakat, bağlılık ve aile inançlarına bağlı kalmaya devam ediyorlar. Bir Nepal kadınıyla anlamlı bir bağ kurmak, onun gücüne ve güzelliğine hayran kalmaktan daha fazlasını gerektirir. Sabır, empati ve onun benzersiz deneyimlerini ve kültürel geleneklerini anlama çabası gerektirir. Nepal kadınları dayanıklılık, zarafet ve sarsılmaz bir umut sembolüdür. Zorluklarla başa çıkma yetenekleri, aşk ve aileye tutunmaları muazzam ruhlarını yansıtır. Hikayelerini anlamak sadece Nepal'deki yaşamın bir kesitini sunmakla kalmaz, aynı zamanda insanın dayanıklılık ve güç kapasitesini hatırlatan güçlü bir hatırlatıcıdır.
Monaco, Fransız Rivierası'nın göz alıcı incisi, lüks ve sofistikasyonla özdeşleşmiş bir isimdir. Ancak parıldayan yatların ve görkemli kumarhanelerin ötesinde beklenmedik bir gerçek yatıyor. Erkeklerin eksikliği. Bu küçük ülke sadece 1,98 kilometrekarelik bir alanı kaplıyor ve çoğunlukla kadın nüfusuna sahip. Her 100 kadına sadece 91 erkek düşüyor. Monaco, gösterişli yaşam tarzı ile bazı insanların deneyimlediği sessiz yalnızlık arasında keskin bir tezat sunuyor. Monaco, ultra zenginler için bir oyun alanı olarak hizmet ederken, benzersiz cinsiyet dengesizliği sosyal dinamiklerini önemli ölçüde şekillendiriyor. Monaco'daki kadınlar güzellikleri, zarafetleri ve zekalarıyla tanınır. Birçoğu yüksek eğitimli, birkaç dilde akıcı ve Monaco Grand Prix gibi yüksek profilli etkinlikler ve özel yat partileri gibi görkemli bir yaşam tarzına alışkındır. Ancak tüm bu ihtişama rağmen birçok Monaco kadını anlamlı bağlantılar arıyor. Bu kadar zenginlik ve statüye derinlemesine bağlı bir toplumda erkeklerin kıtlığı partnerler için sert bir rekabet yaratıyor. Fiziksel ve sosyal olarak kusursuz bir imajı sürdürme baskısı, kadınların gerçek ilişkiler kurmasını zorlaştırabilir. Bu onların cazibeleri ve başarılarıyla bile. Erkekler için bu dengesizlik ilginç bir fırsat sunuyor. Monaco'nun kadınları sadece etkileyici ve başarılı değil, aynı zamanda zarafet ve gelenek kültürüne derinden bağlıdır. Ancak Monaco'da bir ilişki kurmak sadece mali başarı gerektirmekle kalmaz, aynı zamanda samimiyet, duygusal zeka ve yaşamın ince ve zarif yönlerine bir takdir gerektirir. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.